Bugün sizlere ateş üzerinde yapılan yemek tenceresini nasıl temizlemeniz gerektiğini anlatacağım. Ben tekrar bir seslendirme yaptım daha rahat anlayabilmeniz için. Orada çekim yaparken çocuk seslerinden dolayı net sesim çıkmamıştı. Evet, öncelikle yapmanız gereken şey tencerenizin ateş üstüne bırakmadan önce her tarafını sıvı bulaşık deterjanı sürün. Videoda da gösterdiğim gibi her yerine, altına, kenarlarına, her tarafına yayıyoruz kararmaması açısından. Daha sonra e, yemek işlemi bittikten sonra tenceremizi yıkamak için videoda da gösterdiğim gibi kararan tencerenin her tarafına sıvı çift kremi sürüp yıkamaya bırakıyoruz. Görüyorsunuz nasıl temizlendiğini size göstermeye çalıştım. Yapmanız gereken sadece bu kadar.